Kandırdı bizi. Gözümüzün içine baka baka kandırdı bizi.
Ya o kadar da sınadık. Tek adım bile atamazken insan nasıl öyle yürür gider?
Sen inansan da inanmasan da ayakta uyuttu bizi.
Ya ne yapacağız peki? Hamiyet öğrenirse o dakika hepimizi öldürür.
Buralarda bir yerdedir baba ya. Sen salonu falan bir yokla. Ben de şu lavaboların olduğu yere bir bakayım.
Olduğun yerde kal. Ellerinde kal.
Havva.
Birini mi kaybettin?
Sen de kimsin ya?
Sesini çıkartma, yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Yürü.
Anne.
Yatmadın mı yavrum sen daha?
Konuşacağız ya anne.
Çocuğum gün torbaya mı girdi Allah aşkına? Acelesin.
Hadi anne gel de konuşalım.
Tamam yavrum.
Anne. Anne. Anne lafı dolandırma. Bugün tarlaya gittim baktım tarla satılmış. Sen hala haberim yok diyorsun. Sen bizden bir şey mi saklıyorsun anne?
Dernekten Hatice Hanım arıyor.
Açsana.
Oğlum lafı karıştırmayayım dedim de.
Efendim?
Hamiyet Hanım kusura bakmayın. İnanın böyle bir şey beklemiyordum ben. Yani siz kız yürüyemiyor deyince aklıma bile gelmemişti.
Ne diyorsun sen?
Kız kaçtı efendim.
Ciddi olamazsın.
Ama baba Selim de. Ne yapmamı istersiniz?
Efendim komiserim. Ne? Nerede buldunuz?
Ben seni sonra arayacağım.
Tamam sağ olun. Ben birazdan geleceğim.
Ne oldu oğlum? Kim arıyor?
Cüneyt'i yakalamışlar. Sonra konuşuruz.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım ne olur elimi ayağımı karıştırma ya Rabbim. Allah'ım rezil etme beni ortalığa.
Nerede yakalamışlar peki?
Bilmiyorum ki, karakola götürmüşler.
Ne oldu çocuklar?
Cüneyt'i yakalamışlar.
Oh gözümüz aydın.
Ben karakola gidiyorum.
Yusuf bekle beni, ben üstüme bir şeyler alıp hemen geliyorum.
Bade tamam sen dur.
Ben de geliyorum amcaoğlu.
Mehmet. Senin yollara düşmene hiç gerek yok oğlum. Yusuf gider gelir.
Gerek yok mu? Bu adam aile şerefimizi iki paralık etti amca. Derdi neymiş gidip öğrenmeyelim mi?
Üzerinde bulduk. Sahte kimlik çıkarmış. Bu da birilerinden yardım aldığı anlamına geliyor. Kaçak durumdayken tek başına yapması mümkün değil.
Tipe bak. Kaçmak üzereymiş yani, öyle mi?
Biz de öyle zannediyorduk ama üzerinden bilet, pasaport filan bir şey çıkmadı. Hiçbir hava yolundan adına bilet de ayrılmamış.
Havalimanında ne işi varmış?
Biz de bilemiyoruz Mehmet Bey.
İhbar eden belli mi peki?
Bir kadın. Ama arkadaşlar kimlik bilgilerini alamadan kapatmış.
Komiserim peki bu tarlalardaki sabotajla ilgili bir şey söyledi mi?
Henüz ifadesini almadık Yılmaz Bey.
O mevzuda neyin ne olduğu belli amca. Adam suçunu inkar edecek. Ama bariz suçlu.
Komiserim müsaade ederseniz ben Cüneyt'le bir konuşmak istiyorum.
Ne gerek var amcaoğlu? Boşu boşuna sinirini bozma, boş ver.
Mehmet, bu adam beni vurdu. Bırak da niye yaptığını bir öğreneyim.
İyi tamam, ben de geleyim seninle.
Yalnız konuşacağım ben.
Yusuf Bey'e yol gösterin.
Ben çok sıkıldım, bir hava alacağım.
İşimi mahvettiğin yetmedi değil mi? Bir de canıma kastettin. Hepsini geçtim.
Sakin olun Yusuf Bey.
Havva benimle. Yusuf, bırak Mehmet.
Yok ya, çok çaldırıyorum, açmıyor işte.
Çaldırmaya devam etsene sen şunu.
Ne baldız? Sen akşam aramayacak mıydın?
Ha Remzi neredesin?
Ha, vallahi aynen dediğin gibi. Kuytu bir yere sotelendim. Günün batmasını bekliyorum.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın. İyi bari hadi.
Ama uzakta değilim ha. Hemen Hayal Vadisi'nin orada çarşı var ya. Onun arkasındayım.
<coughs>
Bana bak Baldız. Doğru söyle. Yoksa Hamiyet Havva'nın izini buldu mu?
Şey değil ya, ben öyle aradım yani. Ne yapıyorsun diye bir şey yok. Tamam. İyi tamam, haydi haydi.
Ne o Baldız? Aklın sıra beni mi kontrol ediyorsun?
Dediğim gibi Konya'daki asker arkadaşını görmeye gitmiş.
Hı. Doğru söylediğine emin misin?
Koca adam niye yalan söylesin değil mi?
Ay Sultan. Ayol bu adamın her tarafı yalan, her tarafı yanlış. Niye doğru söylesin?
İyi dedin. Ben de bundan uzak duruyorum ya ondan. Ama sizin bir meseleniz var herhalde peşinde olduğuna göre. Hayırdır?
Oh, ne güzel. Demek artık bu evde rollerimiz değişti ha? Yani sen soru soracaksın. Ben de cevap vereceğim öyle mi? Bana bak Sultan. Benim sinir sistemimi kaldırma. Yıkıl karşımdan hadi. Zaten sana bir iş buyuran da kabahat.
Aa, bu ne be?
Of be deli Remzi. Ezelden beri şoförsün ya. Ya.
Çekil!
Aferin Remzi. Kamyondan kaç. Kayaya tosla. Arabada duman olmuş. Yok artık ya. Paralarım, kimlikler. Bırakmam seni. Geri geleceğim.
Allah kahretsin.
Memur bey, bir baktım ki bu adam arabamı gasp etmeye çalışıyor. Ne yapsaydım yani? İzninizle memur bey, hayat memat meselesi. Baldız, ben seni sonra ararım. Mümkünü yok, şimdi gelemem. Ya sonra ararım dedim sana. Hadi eyvallah.
Bunlar ne? Banka mı soydun?
Ben namuslu bir vatandaşım memur bey. Bunun hepsi benim param.
Doğru konuş. Bu kadar parayı nereden buldun?
Hepsini açıklayabilirim.
Bunların hepsini emniyette açıklayacaksın.
Memur bey yanlış yapıyorsunuz.
Yürü.
Vallahi tallahi benim suçum yok komiserim. Bu herifin...
Küfret.
Baş üstüne komiserim. Ama iki gözüm önüme aksın, benim paramı çalmaya kalktı bu.
Adam gibi konuş lan.
Öyle bir şey yok komiserim. O benim paramı çalmaya kalktı. Aha ispatı. Benim beynim delindi.
Şimdi senin kafanı patlatırım ha!
Hop.
Seni bir patlatırım. Bir daha kendine gelemezsin. Otur yerine.
Bu cins amiymiş bak. Adamın mesleği doğuştan hırsızlık.
Atın nezarethaneye.
Komiserim yapmayın, etmeyin, yalvarırım.
Adam azılı hırsızmış ha? Ben baştan dediydim komiserim. Müsaadenizle ben gideyim artık.
Nereye? Bu paranın nereden geldiğini söylemedikçe hiçbir yere gidemezsin.
Ben bu emlakçılığı ne zamandır yapıyorum. Kaç tane müşterinin bana birikmiş borcu vardı. Ben de aradım, böyle olmaz dedim. Hepsinin birden söz dinleyeceği tuttu. Bu kadar parayı dükkanda bırakamazdım ya. Yanıma aldım ben de. Bakın burada kartımda adım sanım, adresim hepsi yazıyor.
Yeter be. Kafam şişti. Atın bunu nezarete. Sabah ifadesini alırsınız.
Ne ifadesi komiserim? Olanı biteni anlattım işte. Bırakın beni gideyim. Bekleyenim var vallahi.
Komiser evde uyuyor. Sabah gelsin, bir de o dinlesin seni. Ciddi ciddi araştırın bakalım. Böyle bir emlakçı var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.